Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar hep kardeşim Seyit'le Muhammed'i soruyorsunuz. Onlar şu anda tatildeler. Muğla'dalar arkadaşlar. Ondan dolayı çekim yapamıyorduk. Tabii bugün arkadaşlar Muhammed kardeşimin kapıları geldi. Onları montaj edecekler. Ben de sizlere nasıl yapılır, nasıl olur onları paylaşmak istedim arkadaşlar.
Ertan?
Arkadaşlar kapı modeli de bu şekilde. Bunun ismi ne olarak geçiyor?
Modelin mi? Modelin ismini ha öbür arkadaş.
Yok yok, şey olarak mesela kapı lake mi?
Lake.
Evet. Ustamız da burada kapı fitillerini yerleştiriyor arkadaşlar.
Birazdan çatmaya başlayacak.
Montaja başlayacağım diyor ha.
Ha, başladım bile. İşte bir de ha. Hocam fırçayı buldun mu?
Vardır vardır fırça burada buluruz temizliğe.
Karton mu koydun şuraya? Müdür arabada battaniye var mı ya?
4 milim matkabı nerede? Aha takılı şey.
Abi. Bakın orada
Dörtlük bir tane orada mı? Şunu ters çevireceğim neyse. O he.
Olabilir.
Oturmak isteyen varsa keser.
La canın nereden istiyorsa başla.
Paşa gönlün nereden istiyorsa
Paşa gönlün nereden istiyorsa başla. İşte ben şunu şöyle koyayım da düşmesin.
Yani bence de abi. Onu ver şu yandan başlayayım. Şöyle tek
Al, geç nereden başlıyorsan başla. Şu lazerin pilleri burada Serdar. Ha, oraya koy.
Geliyorum geliyorum.
Sehpanın üstüne koydum lazerin pillerini. Lazer dışarıda mı?
Tamam alacağım.
Geç.
Zaten dışarıda. Ben şunu sıkıştırayım. Bacaklarını açtım lan kolunu.
Ölçün standart olursa hep aynı gidiyor değil mi?
Bizde standart, bizde fark etmiyor.
Çünkü ben sürekli takmadığım için bazen karıştırıyorum böyle.
Sadece şu ortayı ya 5 santim aşağıdan ya 5 santim yukarıdan, o kapının şeyine göre değişiyor işte.
O şekilde diyorum değil mi?
Evet. Genelde standart. Nereye attım menteşeleri? Evet, menteşeler nerede?
Yani bir gün beni herkes görecek oralarda. Bağlantıları.
Değil, o yok. Bir tek öbürünü onu yaptım. Bunlar da yok. Tamam. Ha. Tersten sıkıyorum.
Tam ters ters diyorsun.
Ha, tersten sıkıyorum.
Tam şeye geliyor.
Kamuya gel. Sökeyim mi şunu da? Çevireyim mi şunu?
Yok, hallederim tamam ya. Bir saniyesi.
Tamam. Tersten çakıyorum hadi.
Tamam, tersinden mi?
Tamam, tersinden.
Bizim abimiz.
Bunların bana karşı gelme şansı sıfır.
Şansı yok diyor.
Gel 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 gel, gitme, gel gel.
Ha.
Öyle iyi mi?
Çevrildim tamam. Ha. Çok az şöyle. Ha şöyle.
Bakayım bir üstte. Ha. Geç kaybolsun diye. Gözüm görmesin diye.
Ne oğlum, sen nereden çıkacaksın?
Oradan aç kapıyı, çık dışarı. Nereden çıkacağım?
Usta bu arada seni tebrik ederim. Prensipli çalışıyorum.
Niye?
Mesela bazı ustalar takoz arıyorsa da ne güzel malzemeni kesmişsin, hazırlamışsın, getirmişsin, tıkır tıkır gidiyor.
Bunu da ayağımın altına alıyorum ki lazım olur.
Değil mi? Böyle daha güzel prensipli olmak.
Tabii gidip gelmem ben öyle arama işinden uğraşamam.
Arkadaşlar sizlere de şey olsun böyle. Kapı takan arkadaşlarımız olursa prensip meselesi. Malzemelerinizi önceden hazırlayın böyle takozlarınızı.
Bunu yukarıya çıkardı istersen. Yok burada.
Abi. VCD mi o? O da mı VC mi?
Hep o da daha vereceğim çıkmadı.
Tamam abi, VC bir tane yukarıdan abi.
Dur ha şunu da koy. Hoca şeyse sen bırak salla ya.
Tamam geliyorum abi.
Ben